arkadaşlar. Erken Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in harika karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İkilinin aşk yaşadıkları ve kamera arkası görüntülerde de göründüğü gibi birlikte ne kadar çok samimi ve güzel bir uyum sağladıklarını sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir birlikte çok iyi, çok güzel bir uyum ve dizinin de e, onun için e, tuttuğunu ve İtalya'da da ve dünyanın birçok e, ülkesinde de diziyi yayınlanacak. Bu Can Yaman ve Demet Özdemir'in başarısı ve diğer oyuncu kadrosunda olan oyuncuların başarısı arkadaşlar çok sevildi dizi e, ve reytinglerde de en üstte zirveye çıktı. Güzel kareleri sizler için paylaşım etmek istedim umarım beğenirsiniz ve tam detaylı bilgi için yine kanalıma göz atarsınız sevinirim arkadaşlar takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın İyi seyirler umarım videomu beğendiniz takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi